Canım gelmiş, hoş gelmiş. Gel bakayım gel. Oh, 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 oh. Oh, oh. Ay, ben de bugün bu hava niye böyle bozuk diyordum. Meğerse bu yüzdenmiş. Hadi bakayım gül biraz. İçim açıldı benim şimdi. Cemre nerede?
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Çok gerildim ben. Ben bayağı gerildim.
Onu onlar bilir. Ne zaman isterlerse o zaman.
Ne rahat adamsın ya.
Suçum yok ki. Anlamak başım dik.
Sonunda.
Ömer Ataycı. Darp, kamu huzurunu bozma, konut dokunulmazlığını ihlal, hakaret. Suçların say say bitmiyor.
Hepsi takibe bağlı basit suçlar. Yani ilgili iddiayla bir bağ yok. Sahi müvekkilim hakkındaki suçlamayı öğrenebilir miyiz?
21 kişinin ölümüne sebep olmak.
Ne? Ne diyorsunuz ya?
Yangın gecesi Sarnıç'taki davette Yavuz Sakıngan isminde çalıştın mı?
Çalıştım.
Sebep?
Yavuz hastaydı. İşinden atılmasın diye ben de ona bir güzellik yaptım.
Yavuz nerede şimdi?
Ben ne bileyim komiserim, gidin bekçisine sorun.
Araştırıyoruz. Ama yangından sonra gören bilen yok. Adam kayıp.
Ömer Ataycı'nın arkadaşının yerine çalışması onu suçlamaya yetmez değil mi?
Davet gecesinde sarnıca sızmak için birine bu zarfla para vermiş. Üstünde parmak izim var.
Kime vermişim?
Rüşvet verdiğin kişiyi bilmiyor musun?
Bilmiyorum komiserim, ben kimseye rüşvet vermedim ki.
İspatla.
Sizin suçlamanızı ispatlamanız lazım. İddianızı ispatlayacak delil var mı?
Ömer Ataycı'nın sarnıcı kundakladığını söyleyen bir şahit var.
Kim komiserim?
Savcılıktan gizli tanık kararı var. İsmini paylaşamayız. İsmini öğrenirsen onu öldürmenden korkuyor.
Ay yok artık.
Böyle saçma sapan şey mi olur ya?
Ne saçma, ha? Neden Ali Veli Ahmet değil desen?
Siz hükmü vermişsiniz, beni suçlu ilan etmişsiniz.
Kimsenin seni suçlu ilan ettiği yok. Deliller, tanıklar ne diyorsa onu araştırıyoruz.
Kim komiserim? Bana isim verin, deyin ki bu kişi senin hakkında böyle böyle diyor deyin.
Dikkati üzerine çekecek bir şey yapma. Selim, eğer bir gün konuşmaya karar verirsen...
Haşa İskender Bey, size yamuk yapacağıma kafama sıkarım daha iyi.
Atlas'cığım, anneni rahatsız etme.
Atlas. Ne oldu? Sen burada bekle, tamam mı? Ben anneni bulup buraya göndereceğim. Ali abinle bekle. Bunu benim için tutar mısın? Teşekkür ederim.
Bakın tüm bunlar çok saçma. Müvekkilimle ilgili doğru düzgün tek delil bile yok. Ya Ömer suçlu olsa niye Sarnıç'a geri dönsün? İnsanları niye kurtarsın? Aklınız alıyor mu sizi?
Benim ne düşündüğüm önemli değil.
Boş ver Rüya. Onlar kararını vermişler. Beni kurban seçmişler bile.
Benim derdim dosya kapatmak değil. Suçluları adalet karşısına çıkarmak. Müvekkiliniz masumsa ispatlayın.
İspatlayacağım zaten. Ömer yalnız değil.
Komiserim 2 dakika konuşabilir miyiz? Mahalleye git, Ozan'ı bul.
Hangi Ozan?
Benim dükkana git. Oradaki esnafa söyle seni Ozan'a götürsün. Durumu anlat. Sonra da evine git. Bir daha da buraya gelme.
Ne?
Can borcuysa can borcu. Ödeştik bitti. Daha da bir şey istemiyorum.
Ömer ne diyorsun sen?
Buraya gelme diyorum. Bak bu durum ciddi, tamam mı? Şakaya gelmez. Senin de başın yanar, benim de başım yanar. İstemiyorum, tamam mı?
Ha, iyi de neden?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun sebebini?
Evet.
Senin benim avukatım olmana izin vermezler kızım.
Ha, ne münasebet, izin isteyen mi var?
Bırakmazlar kızım. Bak senin ailen var, benim kimsem yok. Prensesle sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç? Bu dünyanın kuralı böyle, düzeni böyle, anla bunu artık. Yolun başındayken herkes haddini bilsin, en iyisi bu.
Ömer.
Zaten avukat falan da istemiyorum. Bana bir iyilik yapacaksan git Ozan'ı bul, dediklerimi yap. Evine git, bir daha da buraya gelme, tamam mı? Eyvallah. Mahalleye git, Ozan'ı bul.
Hangi Ozan?
Benim dükkana git. Oradaki esnafa söyle seni Ozan'a götürsün. Durumu anlat. Sonra da evine git. Bir daha da buraya gelme.
Ne?
Can borcuysa can borcu. Ödeştik bitti. Daha da bir şey istemiyorum.
Ömer ne diyorsun sen?
Buraya gelme diyorum. Bak bu durum ciddi, tamam mı? Şakaya gelmez. Senin de başın yanar, benim de başım yanar. İstemiyorum, tamam mı?
Ha, iyi de neden?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun sebebini?
Evet.
Senin benim avukatım olmana izin vermezler kızım.
Ha, ne münasebet, izin isteyen mi var?
Bırakmazlar kızım. Bak senin ailen var, benim kimsem yok. Prensesle sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç? Bu dünyanın kuralı böyle, düzeni böyle, anla bunu artık. Yolun başındayken herkes haddini bilsin, en iyisi bu.
Ömer.
Zaten avukat falan da istemiyorum. Bana bir iyilik yapacaksan git Ozan'ı bul, dediklerimi yap. Evine git, bir daha da buraya gelme, tamam mı? Eyvallah.
Rüya.
Baba?
Ya ne işin var senin burada?
Baba ben...
Yürü. Evde konuşacağız.
Ne sandın aslanım? Ailesi senin yanında bırakır mı?
Evelallah kimseye ihtiyacım yok.
Şu hale bak. Hiç yakışıyor mu? Benim kızıma yakışıyor mu buralarda olmak?
Avukatım ya baba ben. Hani 4 sene okulunu okudum ya.
İti kopuğu savun diye okumadın.
Ömer öyle biri değil.
Ya nasıl biri? Ne kadar tanıyorsun? Nereden biliyorsun?
Çünkü benim hayatımı kurtardı. Ölüyordum baba ben o olmasaydı. Hayatımı borçluyum ona.
Tamam, başka bir avukat ayarlarım. Başkası ilgilensin.
Ömer kabul etmez.
Neyse ne Rüya. Bu davadan uzak duracaksın, tamam mı? Seni o adamın etrafında görmek istemiyorum.
O da istemiyor zaten, merak etme.
Rüya, araba bu tarafta.
Baba son bir işim var, halledip geleceğim, tamam?
Ne oldu? Ne bu? Biliyor. Neyi biliyor? Emin misin? Küreyi. Küreyi yangın gecesi Atlas'a vermiştim. Biraz önce bana getirdi. Kim olduğumu biliyor, oyunumuzu anlamış. Korkma, bir şey olmaz. Artık ne olursa olsun bu oyunumuzu sürdürmek zorundayız. Torunumu kaybedemem.
Ya ne alakası var ya? Ya halledeceğim diyorum sana. Borcum borç. Üstünoğlu ailesinin damadıyım. Veliaht sayılırım. Ya yok ya, ne boşanması. Sen bana biraz zaman ver. Hesapları faiziyle kapatacağım.
Çocuk bu. Bir gün annesini özler belli ederse, açık verirse. Atlas seni annesi olarak seçti bile. Baksana gerçeği bildiği halde sana sığındı. Başka çaremiz yok. Bu saatten sonra hiçbir şey olmamış gibi eski hayatlarımıza dönemeyiz. Bu imkansız. Atlas Bülent yüzünden konuşamıyor. Ona bunu yaptığını bile bile. Torunumu onun eline bırakamam.
Bülent anlarsa.
Anlamaması için elimizden geleni yapacağız. Ben her şeyi göze aldım. Torunum için her şeyi göze aldım. Sen açık vermediğin sürece her şey sorunsuz gidecek. Yaraların gittikçe iyileşecek. Bu yüzden Bülent'le yüz yüze gelmemeye çalış. Sırrımız ortaya çıkarsa eğer Atlas'ın velayeti Bülent'e geçecek. Sözümden çıkma yeter. Bu yolun dönüşü yok.
Cemre! Kaçma hayatım, gül yüzünü görelim. İnsan kocasından utanır mı?
Ne istiyorsun?
Görüyor musunuz? İşte tam buradasınız anneciğim. İpin ucu bendedir. Le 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 canım. İpin ucu bendedir.
Hamiyet, dişlek mi bu? Yani öyle gülmeyince dişlerini saklıyor filan sandım. Burnu yapılı mı? Yok, iyi ya maşallah. Güzel kız, güzel kız. Ha. Söyle bakalım ne mezunu bu güzel kızımız? Aa, olmaz Hamiyetciğim. Ozan lise mezunu bir kız da yapamaz sanki bilmiyormuşsun gibi. Ha, yok. Tabii yani tabii oğlum o kadar okuma bak gözlerim bozulacak diyorum. Nafile. Hala okuyor, hala okuyor.
Anne biz geldik.
Kapıyorum. Ozan geldi.
Cemre, gelsene.
Ozan. Tövbelerim olsun.
Geç sen rahat et.